Hasiktir. Adamlar önümüze indi. Şuraya alalım. Adamlar bizden önce indi ya.
Ne zaman indi lan onlar oraya?
Şuraya alalım bari. Bilmiyorum hacım nasıl indilerse.
Şimdi utanmadan bir de bize mi, bize mi sıkıyorlar yani?
Bari biz de alalım da. Şuraya gele gidelim. Ne bileyim abicim ya. Neyse biz şuradan bir şeyler alalım da nasıl olsa bunlar eşek gibi gelecekler bizim tarafa doğru.
Arkada bir yerde. Geliyor, geliyor burada önümde.
Vay senin ben.
Bak, sadece kafasından gidiyor.
Hamas gibi bu nasıl nalet bir şey lan böyle.
İki kişi.
Ben hiç görmüyorum.
D P bile daha iyi anasını satayım.
Gelseniz hacım, ne, yap- ne, ne yapıyorsunuz orada? Gel birbiriniz bir taşı alın. Eşek gibi gelecekler bu tarafa.
Ben buradayım abi. Ben yakınım sana zaten de.
Yok, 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 yok.
Marked a location.
Bak şurada gördüm ben sonra adamları.
Marked a location.
Bunu almak için dürbün lazım.
Aynen bende de dürbün yok işte. Ama bunları, bunları bir alırsak
Zaten şeyimiz çıkar onlardan ya.
baya baya bir çıkar. Biri sağa doğru açılıyor. Bak gördün mü? Diğer taraftan da çıkabilirler. Yok. Geliyor mu? Evin oraya geçti. Öteki de arkasında hemen.
Kaç kişi? İki kişi mi lan bunlar?
İki kişi gördüm hacım. Hala orada. Sıkıntı yok.
Kur'an nerede?
Bilmiyorum ki. Dört numara gitme, adamlar önünde görür seni bak.
Allah'ım.
Holo molo da olsa vurun da holo da yok ya.
Bende de bir hola var zaten. Başka da bir şey yok.
Ya oğlum amma naz yaptınız ya. Çatıya çıktılar. Biri çatıya çıktı şuraya.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Bir de şurada.
Marked a location.
Şurada aynen atladı aşağı.
Gördüm.
Vallahi adamlarını çağırmasın, bizi arkalamasınlar hacım.
Çatıdaki ikisi de atladı.
Tamam, bekleyelim abi. Nasıl olsa şimdi alana mecbur gelecekler. Heh, geliyorlar. Geliyor, gösterme hacım, geliyor. O büyük ihtimalle şey, kayanın oradan örümcek de geçmeye çalışacak.
Aha, geliyor, geliyor, geliyor.
Aynı anda sıkacağız, tamam mı?
Buna sıkalım, bende şey yok.
Bir. Sıkacağız. Bir. İki. Üç. Bekle. Tamam. Bitti. Öteki de orada arkada.
Marked a location.
Mermi bitti.
Marked a location.
Sağa atladı. Adam arkadan aldı şu anda. Botu aldı. Orada kaldırma yeri var. Hmm, oraya gidecek. Kaldırma yerine gidecek. Gel hacım bir gel. Gel. Orada araç buluruz, gel. Gel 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 gel.
Bunda vardır şimdi. Yok yok bunda.
Alabilir miyiz bilmiyorum da bakayım. Alan da geliyor çünkü. Oy canını yiyeyim. Aa. Gel sana mermi vereyim. beş elli altı.
Ben de şey ya, yedi altmış iki benim silah. D P.
Ha.
Adam.
Önümde hacım.
Canı bir bağırsın biraz.
Adam.
Evin, evin orada. Gördüm onu.
Buraya
Kaldırma yeri mi var orada? Yok.
Aşağıdan aldı.
girdi oraya sana.
Kaldırma yeri var aynen. Gel hacım gel gel, kaldırma yeri var gel. Kaldırdı herhalde.
Atlıyor adam.
Kaldırdı arkadaşını.
Öldü.
Haydi.
Güzel. Uh, şerefsize bak ya.
Bak. Bak geçin burada.
Kim gitti bizden? Zaten bizimki nerede abi sen ne, ne ayaksın?
Öldürmeyin ya.
Ben çözemiyorum ki seni ya. Oyunda değil mi bu adam ya? Sıçtık hacım bir dakika.
Lan çık. Burada adamlar.
Şu an Emrah sonra araba. Araba. Bıraktık arabaya.
Abi bu ne diye.
Araç var sağda.
Araba kaldı. Buggy var.
Oo, atlayan at, atlayan atlayana.
Buggy var. Buggy var. Araba var.
Abi aradan alırsam alırım abi.
Hacım şuraya.
Çok güzel. Evin orada. O kaya da var. Güzel. Evet.
O da gitti.
E, evin orada var. Evin orada.
Marked a location.
Mermi kalmadı ha.
Marked a location.
beş elli altı var mı lan?
Var var verim.
Heh, tutturduk ama. Hacım beş elli altı atsana, salsana biraz bana.
Var yok.
Eh, şerefsiz. Hacım bu taraftan gelirsen beni kaldırabilirsin.
yirmi saniyemiz var hacım. Hemen kalkıp basman lazım. Bekle. Onlar hala orada. Şu kayanın oraya alıp git şey yapmamız lazım. dört numara dikkat et aga. Geliyoruz. Ses aldım soldan. Biri sol, biri soldan geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor babako geliyor.
He, ölmüşüz be.
Ben bu adamı niye göremiyorum ya?
Tamam. Bir de solumda hemen. Altımda.
Eh senin ya.
Tamam bitti.
Yani.
Güzeldi be. Ah.
Adamsınız be.
Eh. Dedim.
Bedavadan bini aldık yine.
Ee,
Videolukta.